Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef biliyoruz pandemi yüzünden evdeyiz. Arkadaşlar, şimdi yeni genelge gelmiş. 65 yaş üstü ve 20 yaş altı metroya binemiyormuş. Binmesi yasakmış. Arkadaşlar, yani ben de Ankara'da metroya binemeyeceğim. Eğer izinlerini alırsam, izin alırsam izinli şekilde bineceğim. Ona göre videolar çekeceğim. Ama E-Devlet'ten çalışacağım. İzin almaya çalışacağım. İzin verirlerse sizler için ve kendim için metroya bineceğim. Ve Ankara'da metrolarını, yenilerini, yeni trenlerini, videolarını çekeceğim. En kısa zamanda hayata dönmeye çalışacağız. Lütfen kendi hayatınız için, sevdikleriniz için evinizde kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.